Selamlar arkadaşlar, Barış Yayınları Limit fasikülünde limitin özellikleri kısmındayız. 12. testle birlikteyiz ve sorumuzu okuyalım. Ne diyor? Bu kuralla ifade edilen bir f fonksiyonu için eksi 2 noktasındaki limit bir reel sayı ise bu kaçtır diyor. Şimdi bakın, eksi 2 noktasında f için limit reel sayıysa buraya eksi 2 yapmak için eksi 4'ün de reel sayı olması lazım. Yani şöyle düşünün. Fx'teki eksi 2 fx artı 2'deki eksi 4'e tekabül ediyor. Çünkü zaten 2 birim sola çekilmiş hali bu bunun. O zaman ben buralarda eksi 4 koyarsam bunlar birbirine eşit olacak. Yani eksi 4m artı 3 eksi 4 artı 3m'ye eşit olacak arkadaşlar. Buradan da 7 eşittir 7m'den m eşittir 1. Yani D seçeneği olacak aradığımız doğru cevap. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bu sefer tersten sormuş soruyu arkadaşlar. F'in tersinde 9 ifadesinin 9 noktasındaki limitini soruyor. Burada fonksiyon tabii ki tersini de bulabiliriz. Yani o da bir problem değil. Parçalı fonksiyonun tersini konuşmuş oluruz en azından. Bunun tersi x eksi 3 bölü 4. Bununki de x eksi 5 bölü 2 olacak. Şimdi kritik noktaları bulmak için de şöyle yapıyoruz. Bunun tersini burada, bunun tersini burada yerine yazıyoruz. Yani x eksi 3 bölü 4 küçüktür 1. Buradan da x eksi 5 bölü 2 küçük eşittir 1. Buradan x eksi 3 küçüktür 4, x küçüktür 7 gelecek. Demek ki öbür sınırında 7 geleceği gözüküyor zaten. Buradaki 9'a bakmamızı istiyor. 9'u alıp şurada yerine koyuyoruz. 9 eksi 5 bölü 2'den aradığımız cevap 2, yani D seçeneği olacak. Evet, geldik 3. soruya. F ve G parçalı fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. 3 tane fonksiyon var elimizde. Hangisi ya da hangilerinin eksi 1 noktasında limiti vardır? Şimdi burada sağdan soldan bunları çözmemiz gerekiyor ama ilk önce şöyle yapalım. Eksi 1 eksi, eksi 1 artı deyip F ve G'leri yazsak bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yine bu tablo olayı bizi kurtaracaktır burada. Eksi 1'den küçük sayılarda nereye gidiyor? Bu 3'e gidiyor. Eksi 1'den büyük sayılarda eksi 3'e gidiyor. G'ye baktığımda eksi 1'den küçük sayılarda, pardon büyük sayılarda 2'ye gidiyor. Burada da eksi 2'ye gidiyor. O halde bir kere bunların ikisini de çarpımı eksi 6 yapacak. Bu net gözüküyor zaten. Demek ki 3 kesinlikle cevaplarda olacak arkadaşlar. Yani bunlar gitti. O zaman bakın şıklara baktığımda 1 de olacak. Çünkü zaten oluyor. Bakın ben bunları toplarsam f artı g ne yapıyor arkadaşlar? Böyle uzatalım. Burası 1. Burası eksi 1 yapıyor ama karesini aldığımızda bunlar eşit olacağı için bu da olacak. Şimdi de f eksi g'ye bakalım. F eksi g'yi bu tabloda yalnız sadece şu satırlar için inceliyoruz. F eksi g burası 5. Burası da eksi 5 olduğu için eşit değil. Demek ki bunun limiti yokmuş. Yani 1 ve 3 numaralı fonksiyonların limiti olacakmış arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak.
Evet, aşağıda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş dördüncü soruda. Bir bileşke fonksiyon sorusu aslında. F içinde g içinde f1 artı. Buradan başlayalım. Şimdi f nerede? Solda. Birden büyük sayılarla 1'e yaklaşın diyor. Bakın şöyle bir kayma yapacağız. Böyle, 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 böyle derken eksi 2'ye geliyorum ama eksi 2'den bakın büyük sayılarla aşağı iniyorum. Yani eksi 2 artı diyeceğim. F içinde g eksi 2 artı dedik. G burada eksi 2'den büyük sayılarla eksi 2'ye yaklaşırsam 3'e gidiyor. Ama dikkat edin görüntüler 3'ten küçük sayılarla 3'e gidiyor. Yani burası 3 eksi olacak. Bize f3 eksiği soruyormuş. 3'ten küçük sayılarla da f'e yaklaşırsak arkadaşlar bakın burası nereye gidiyor? 5'e gidiyor. Yani cevap E seçeneği olacak. Evet, 5. soru yine bir bileşke fonksiyon ve bir grafik yorumu var sorumuzda. Şimdi ilk önce şuraya bakalım. F içinde f içinde f3 artı. 3 artı. Tamam, 3'ten büyük sayılarla 3'e yaklaş. Böyle bir kayma yapacağız. Dikkat edin, şuralara doğru indiğim için eksi 3'ten büyük sayılarla eksi 3'e iniyorum. Yani f içinde f içinde eksi 3 artı dedim. Eksi 3 burada. Eksi 3'ten büyük sayılarla gittim 5. Ama dikkat edin 5'ten küçük sayılarla 5'e geliyorum. 5 eksi. Şimdi f5 eksiye geldik. Hatta şöyle bir şey yapsak daha iyi olur bence. Bunu da alıp şunu biraz küçülteyim hatta isterseniz. Şunu da alıp küçültüp şunun yanına yazayım ki hepsinin birbirine eşit olduğunu görelim. F5 eksi 5 neredeydi? Buradaydı bakın. 5'ten küçük sayılarla 5'e yaklaşıyorum ve beni eksi 2'ye götürüyor. Yani burası eksi 2 olacakmış. Buraya kadar bence herhangi bir problem yok diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bir gelelim diğer parçaya. Diğer parçada nasıl bir yorumda bulunmamız gerekiyor? F'in tersi ama bu sefer eksi 2 demiş arkadaşlar. Buraya dikkat. F'in tersi eksi 2 dediği için de şöyle bir şey yapacağım. Eksi 2 noktasına hatta eksi 2'den küçük sayılar bakın. Eksi 2'den küçük sayılarla eksi 2'ye yaklaşıyorum tersinden ve bu beni nereye götürüyor? 5'e götürüyor. Eksi 2 ile de 5'i toplarsak cevabımız 3 yani B seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet, 6. soruya bakalım. İki tane doğrusal fonksiyon vermiş bize. A noktasında bunların limiti eşit olduğuna göre demiş ki G0 kaçtır? Demek ki bunlar burada A noktasında kesişmişler. O zaman bunların görüntüleri de eşit olacak. Yani ben hem burada hem burada A veriyorum. A kare artı B, AB artı A'ya eşit. Şöyle yapalım. Bunu buraya, bunu da buraya atalım. A kare eksi A, AB eksi B'ye eşit. A parantezini aldım. Bunu da B parantezini aldım. Şimdi şuraya dikkat bir kere arkadaşlar.
Burada A'nın bir kere pozitif olduğu gözüküyor. Değil mi? Tabii B için bir şey bilmiyoruz ama şuna bakın. G fonksiyonunun eğimi B ve B negatif bir sayı. Burası kesin. Ve ben bunları götürürsem bir pozitif sayıyla bir negatif sayının eşit olma ihtimali yok. O zaman bu durumun gerçekleşmesi için tek bir koşul var. O da şunların birbirine eşit olması. Yani bunların ikisinin de sıfır olma durumu. Demek ki A kesin 1 olacak. Eğer A 1 ise arkadaşlar o zaman bizim G fonksiyonumuz Bx artı A olacak. Ve polinom tipinde bir fonksiyon olduğu için 0 verdiğimizde de yani buradan 1'den geçmek zorunda kalacak. Bu sebeple aradığımız cevap D seçeneği yani 1 olacak. Özellikle burada son yapmış olduğum yorum bence son derece önemliydi arkadaşlar. O yüzden bunlara muhakkak dikkat edin siz de sorularınızı çözerken. Evet, geldik test 12'nin son sorusuna, 7. soruya. Eksi 1 noktasındaki bileşke fonksiyonun limitini istiyor bizden. Şimdi burada şöyle düşünelim arkadaşlar. Eksi 1 artı ve eksi 1 eksi için bakalım. Yani bir eksi 1'den büyük sayılar, bir de eksi 1'den küçük sayılar için bakalım. Eksi 1'den büyük sayılarda g ne yapıyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde eksi 1'den büyük sayılar böyle geliyor ve 2'ye gidiyor. Yani artık ben f2'ye bakacağım. Değil mi? Hatta f2 artı da desek fark etmiyor gerçi. Zaten bu polinom tipinde olduğu için f2'nin limiti burada bir yere geliyor. Bir sonrakine bakalım. Eksi 1'den küçük sayılar nereye geliyor arkadaşlar? Bakın eksi 1'den küçük sayılar beni 0'a götürüyor. Yani f0 eksiye bakacağım. O da burada f0. Ama şuraya dikkat. Şimdi bakın biri f0, biri f2. Hatta bu eksileri yazmasak da bence olur. Çünkü polinom tipinde bir fonksiyon zaten. Yani burada aslında fonksiyonun bağlantısı ya da sürekliliği kopmadığı için 0, 2 artı da 2 eksi de zaten aynı yere gelmiş oluyor. Burada şöyle bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Bu bir parabol ve bu parabol olduğu için bunun bir tepe noktası olacak. Ve tepe noktası bunun köklerinin tam ortası olacak. Yani burası 6 birim olduğu için şöyle parçalayabiliriz. 3 birim burası, 3 birim burası, yani burası 1 olacak. Demek ki bunun tepe noktası 1 ise tepe noktası 1 olan bir parabol var arkadaşlar elimizde. Şöyle diyelim, burası 1. O zaman bakın dikkat edin. Hatta şöyle çizelim, bakın şöyle çizelim. O zaman f0 ve f2'yi istiyor. Dikkat edin. O zaman bunun gideceği görüntüyle bunun gideceği görüntü de aynı olacak. Yani bunlar birbirine eşit. Demek ki cevabın yoktur diye bir seçenek olması mümkün değil. Hatta bunlar birbirine eşitse limit değeri otomatikman f0'a, f0 olduğu için de gördüğünüz gibi eksi 3'e eşit olacak. Yani hiç işlem yapmadan sadece kendi bilgilerimizi ve parabol yeteneğimizi kullanarak da cevaba ulaşabiliyoruz. Test 12'nin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.